Koronavirüsünden ölen kayınvalidemi gömüyorlar ve eşilen yerler bunlar hep korona hastası ölen kişiler için eşilmiştir. Vakanın ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Memur olanlar anlatamıyor ama benim kayınvalidem olduğu için ben anlatacağım. Rezil olsun bu hükümet. Rezil olsun. Önlem almadıkları için rezil olsunlar. Hayır, ben me- memur değilim ha. Konuşma hakkım var. Bakın, bu videoyu sosyal medyada yayınlayacağım. Hükümetin yaptıkları olağanüstü hal hala ilan etmiyorlar. Hayır, konuşacağım. Sen durur musun ya? Durur musun? Durur musun? Benim kayınvalidem.
Vallahi ablacığım bizim hakkımız sana geçer, sana söyleyeyim bak.
Evet.
Bak bu kadar insanlık yapıyor devlet ama yapmış olduğu şey doğru değil.
Kapat.